Uzay, insanlığın son sınırı. Ama bu sınır, bazen ölümcül tuzaklarla dolu olabilir. Bugün sizi, tarihin en nefes kesen kurtuluş hikayelerinden birine, Apollo on üç görevine götürüyorum. Bu, sadece bir uzay görevi değil, aynı zamanda insan zekasının, dayanıklılığının ve takım çalışmasının imkansızı nasıl başardığının kanıtıdır. on bir Nisan bin dokuz yüz yetmişte, Komutan Jim Lovell, Ay modülü pilotu Fred Haise ve komuta modülü pilotu Jack Swite, insanlık tarihinin üçüncü Ay'a iniş görevini gerçekleştirmek üzere uzaya fırlatıldı. Her şey yolunda görünüyordu. Milyonlarca insan, televizyonları başında bu tarihi anı izliyordu. Astronotlar, görevlerinin ilk iki gününü rutin kontroller ve canlı yayınlarla geçirdiler. Hatta şakalar yapıyor, aileleriyle konuşuyorlardı. Gelecek olan felaketten tamamen habersizdiler. Görevlerinin elli altıncı saatinde, yerden tam üç yüz otuz bin kilometre uzakta, rutin bir işlem sırasında her şey bir anda değişti. Houston'daki görev kontrol merkezi, astronotlardan oksijen tanklarından birini karıştırmalarını istedi. Bu, tanktaki oksijenin daha doğru ölçülmesini sağlayan standart bir prosedürdü. Jack Swite düğmeye bastı ve o anda büyük bir patlama sesi duyuldu. Geminin tamamı sarsıldı. Kontrol panelindeki uyarı ışıkları bir bir yanmaya başladı. Astronotlar şaşkındı. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. O sırada Jim Lovell'in telsizden söylediği o meşhur cümle duyuldu. "Houston, bir sorunumuz var." Bu cümle, sadece bir durum tespiti değil, aynı zamanda tarihin en büyük uzay krizlerinden birinin başlangıcıydı. Patlayan şey, servis modülündeki oksijen tankıydı. Bu patlama, sadece bir tankı değil, aynı zamanda ikincisini de hasarlamıştı. Bu ne anlama geliyordu? Geminin ana yaşam destek sistemi ve elektrik gücü kaynağı hızla tükeniyordu. Komuta modülü, yani dünyaya dönecekleri kapsül, hızla ölüyordu. Ay'a inmek artık bir hayaldi. Tek bir hedef kalmıştı: hayatta kalmak ve bir şekilde dünyaya geri dönmek. Houston'daki görev kontrol merkezi, durumu anladığında şoktaydı. Ekiplerin önünde daha önce hiç karşılaşılmamış bir sorun vardı. Ellerinde ne bir simülasyon ne de bir acil durum planı vardı. Her şeyi anında, sıfırdan yaratmak zorundaydılar. Görev direktörü Gene Kranz, o efsanevi sözleriyle ekibini topladı. "Başarısızlık bir seçenek değildir." Bu söz, sadece bir slogan değil, aynı zamanda umudun ve kararlılığın manifestosuydu. Astronotların hayatta kalabilmesi için tek bir şansları vardı. Komuta modülünü tamamen kapatıp, Ay'a iniş için tasarlanmış olan Aquarius adlı Ay modülünü bir can kurtaran filikası olarak kullanmak. Ancak bir sorun vardı. Ay modülü, sadece iki astronotu kırk beş saat boyunca hayatta tutacak şekilde tasarlanmıştı. Şimdi ise üç astronotu, dünyaya dönüş yolculuğu olan yaklaşık dört gün boyunca hayatta tutmak zorundaydı.
Kaynaklar inanılmaz derecede kısıtlıydı. Su, elektrik ve en önemlisi, nefes alacak oksijen. Astronotlar, daracık ay modülüne sığındılar. Geminin içindeki sıcaklık, dondurucu seviyelere düştü. Pencereler buz tutmuştu. Enerji tasarrufu için neredeyse tüm sistemler kapatılmıştı. Astronotlar, soğuktan titriyor, susuzlukla mücadele ediyor ve her nefeslerinin ne kadar değerli olduğunu biliyorlardı. Ama daha büyük bir tehlike yaklaşıyordu: karbondioksit zehirlenmesi. Ay modülünün karbondioksit filtreleri, sadece iki kişi için tasarlandığından, üç astronotun nefes alıp vermesiyle hızla doluyordu. Komuta modülünde ise yedek, kare şeklinde filtreler vardı. Ancak Ay modülünün sistemi, yuvarlak filtreler için tasarlanmıştı. Yani, kare bir çubuğu yuvarlak bir deliğe sokmak gibi bir sorunları vardı. İşte bu noktada, Houston'daki mühendislerin inanılmaz yaratıcılığı devreye girdi. Yeryüzündeki ekip, astronotların gemide bulabileceği her türlü malzemeyi, bir uçuş planı kapağı, koli bandı, plastik torbalar ve bir çorap gibi akla gelmeyecek şeyleri masanın üzerine yığdı. Amaçları, bu basit malzemelerle kare filtreyi yuvarlak yuvaya takabilecek bir adaptör yapmaktı. Saatler süren hummalı bir çalışmanın ardından, mühendisler derme çatma bir çözüm buldular. Talimatları adım adım, kelime kelime astronotlara telsizle ilettiler. Astronotlar, donmuş parmaklarıyla, zifiri karanlıkta bu, posta kutusu adını verdikleri cihazı yaptılar ve başardılar. Karbondioksit seviyesi, kritik eşiği geçmeden düşmeye başladı. Bir felaket daha atlatılmıştı. Ancak mücadele bitmemişti. Dünyaya dönebilmek için geminin rotasını düzeltmeleri gerekiyordu. Normalde bu, gelişmiş bilgisayar sistemleriyle yapılırdı. Ama tüm sistemler kapalıydı. Astronotlar, rotayı manuel olarak, yani elle ayarlamak zorundaydılar. Bunu nasıl mı yaptılar? Geminin küçücük penceresinden dünyayı referans alarak. Komutan Lovell, motorları ateşlerken, diğer astronotlar kronometreyle saniyeleri sayıyordu. En ufak bir hata, onları uzayın sonsuz boşluğunda kaybolmaya mahkum edebilirdi. Ama yine başardılar. Rotaları artık dünyaya dönüktü. Son aşama, belki de en tehlikelisiydi. Atmosfere yeniden giriş. Komuta modülünü tekrar çalıştırmaları gerekiyordu. Ancak günlerdir dondurucu soğukta beklemiş olan sistemlerin çalışıp çalışmayacağı tam bir muammaydı. Kondansasyon nedeniyle duvarlardan sular sızıyordu ve bu, kısa devrelere neden olabilirdi. Houston'daki mühendisler, enerjinin en verimli şekilde nasıl kullanılacağına dair yeni bir prosedür geliştirdiler. Astronotlar, bu talimatları harfiyen uygulayarak komuta modülünü yeniden hayata döndürdüler. Ay modülünü arkalarında bıraktıktan sonra, komuta modülü, Odyssey, Pasifik Okyanusu'na doğru ölümcül bir dalışa başladı. Atmosfere giriş sırasında, sürtünmeden kaynaklanan ısı nedeniyle kapsülün etrafında bir iyonlaşma tabakası oluşur ve bu da telsiz iletişimini birkaç dakikalığına keser. Bu süreye karartma denir. Normalde üç dakika süren bu sessizlik, Apollo on üç için dört buçuk dakikadan fazla sürdü.
Houston'daki ve tüm dünyadaki herkes nefesini tutmuş bekliyordu. O uzun dakikalar bir asır gibi geldi. Ve sonra bir paraşütün açıldığı görüldü. Ardından ikincisi ve üçüncüsü. Odyssey, okyanusa başarılı bir şekilde inmişti. Jim Lovell, Fred Haise ve Jack Swigert hayattaydı. Apollo on üç, Ay'a inemediği için teknik olarak başarısız bir görev olarak adlandırılabilir. Ancak insanlık tarihi için bu görev başarılı bir başarısızlık olarak anılır. Bu, yüzlerce kilometre uzakta, ölümle yaşam arasındaki ince çizgide, insan zekasının, soğukkanlılığın ve asla pes etmemenin zaferidir. Houston'daki yüzlerce mühendis ve teknisyenin, imkansız denilen sorunlara dahiyane çözümler bulmasının hikayesidir. Bu olay, bize şunu hatırlatır. En karanlık anlarda bile, birlikte çalıştığımızda, aklımızı ve kararlılığımızı birleştirdiğimizde, her zorluğun üstesinden gelebiliriz. Apollo on üçün mirası, Ay'a ayak basmak değil, eve dönmek için verilen o inanılmaz mücadeledir. Bu ilham verici hikayeyi beğendiyseniz, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda, bu hikayenin size ne düşündürdüğünü paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.